Ajans Erzincan'da Antalya gezimiz devam ediyor. Yine aslında o kadar çok Erzincanlı var ki Antalya'da. Hepsiyle bir bir röportaj yapmak, onları dinlemek isterdik. Ama kusura bakmasınlar, bulabildiğimiz kadarıyla, zamanımızın yettiği kadarıyla sohbetlerimize devam ediyoruz. Şimdi biraz önce bir Ciminli ile beraberdik. Bir otel işletmecisi. Daha önce yine bir Ciminli vardı. Erzincanlı iş adamı. Yine bir Ciminli ile devam ediyoruz. Sayın Özkan Topçu turizm sektöründe Erzincan'da söz sahibiydi ve artık bundan biraz sonra anlatacak. Şimdi de Antalya'da ticari faaliyetine devam ediyor. Bakalım bize neler anlatacak. Evet Özkan Bey, merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz Antalya'ya.
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz. Teşekkür ederiz öncelikle bizi misafir ettiğiniz için.
Ayağınıza sağlık, hoş geldiniz. Memnun oldum.
İzleyicilerimiz sizi tanısın.
Ben Özkan Topçu, Erzincan Üzümlü doğumluyum. Çocukluğum Üzümlü'de geçti. Sonraki yıllarda bir Kocaeli, ondan sonra tekrar Erzincan. Erzincan'a geldik, turizme başladık. Turizmde transfer işleri yaptık. Tur gezi işlerine başladık. Ondan sonra Ergan Turizm diye bir firma açtık. Seyahat acentesi 2011 yılında.
Evet.
2011 yılından beri de seyahat acentesi faaliyetlerine devam ediyorum.
İsim de özellikle Ergan.
Ergan Turizm olarak devam ettik. Çünkü Ergan Erzincan'ı ifade ediyor. Bizim için de Erzincan önemli. Burada da Ergan Turizm olarak faaliyetlerimize halen devam ediyoruz. Antalya'da genelde dış pazar çalışıyoruz. Bunlar işte Rusya'dan, Almanya'dan, Lübnan'dan, Ukrayna biraz sıkıntıya düştü. Ukrayna pazarımız da iyiydi bizim. Bu bölgelerden incoming şeklinde turizm faaliyetlerimize devam ediyoruz burada.
Erzincan'da ne kadar sürdürdünüz turizm faaliyetini?
2019'a kadar orada.
Peki turizmden önce ne işle uğraşıyordunuz Erzincan'da?
Turizmden önce öğrenci servisiyle, asıl benim işim öğrenci servisi. İlk başlangıcım ben öğrenci servisiyle bu işe başladım.
Eski bir BMC minibüsüm vardı. Ben bununla işe başladım. O dönemlerde gezi tur işi falan fazla yoktu. Eski BMC minibüste insanları gezmeye götürdüm. Baktım ki bu işte yani böyle bir talep var.
Ve geleceği de var.
Geleceği de var. İşte bu araçla yakın mesafelere gidip gelmeye başladık. Baktım bu araç olmuyor. Büyük araç aldık. Daha güzel araçlar aldık. Ondan sonra dediler ki acente olman lazım. Acente açtık. Sonra belge lazım. D2, D2 aldık. Yani derken hayat bizi sürükledi. Bir baktık turizmin tam ortasındayız.
Bir baktınız ki turizm sektörünün içindesiniz.
<laughs> Yani işin aslı ben öğrenci servisi yapıyordum.
<laughs> Evet. Şimdi öğrenci servisliğinden uluslararası turizm faaliyeti yürütüyorsunuz.
Sonuç olarak buraya geldim. Evet. Aynen öyle oldu. Yani başlangıcı biz öğrenciler Ziya Gökalp'ten öğrenci taşıyordum. Benim işim buydu.
Evet.
Ama ondan sonraki süreçte insanlar gezmek istiyor. Bunu yapacak kimse yok. O dönemlerde BMC minibüste işte Trabzon'a kadar gittim. Dağlarda 1'e 2'ye düşüyor bu araç ama insanlar gene bu araçla olsun gitmek istiyor. Zamanla işte araçlarımızı yeniledik. O dönemde 20'ye yakın bir aracımız oldu.
İş yeriniz neredeydi Erzincan'da?
Erzincan'da İnönü Mahallesi'ndeydi ilk başta. Eyninoğlu pidecisi var.
Evet.
Onun karşısındaydı. Ondan sonra Dört Yol Meydan'daydı. Ergan Market'in yanındaydı. Ondan sonraki süreçte de oradaki faaliyetini tamamen durdurup Antalya'ya çektik.
Peki buraya gelmek nasıl oldu? Nereden aklınıza geldi?
Şimdi ne vesile oldu onu söyleyeyim.
Ne vesile oldu buraya gelmenize?
Şimdi Erzincan'daki bu turizme girdikten sonra Erzincan'daki şartlarda bir noktaya kadar geldim durdum. Yani ben daha büyümek istiyordum. Erzincan'da büyüme şansım kalmamıştı.
Olabilecek her şeyi yapmıştınız.
Yaptım orada kayak dediler. Kayak odası işlettik. 300 takım kayağım vardı benim orada. Ergan Dağı'nda kayak odasını ben işletmiştim. Şimdi yapılabilecek, beni oradaki yani götürebilecek bütün noktaları gördüm ve daha da büyüme şansım yoktu. Bunu da ya İstanbul'la ya Antalya'yla çözmem lazımdı. Antalya'yı tercih ettim. Buraya geldim.
Evet, kaç yılında gelmiştiniz?
Yani 2000 normalde Erzincan'daki turizm acentesini açar açmaz burada da 2012 yılında da ilk şubemi ben burada açtım.
Evet. Burada kaç şubeniz var?
Burada 5 şubem var. 5 tane burada şubemiz var. Şehrin merkezinde hepsi zaten. İlçelerinde yok. Merkezde faaliyet gösteriyoruz. Aynı zamanda yurt dışında da şubelerimiz var. İran'da bir şubemiz var. Bir tane de Rusya'da var.
Evet, zannedersem burada TÜRSAB'da da görev aldınız.
Evet, TÜRSAB'da da Akdeniz Bölge Yönetim Kurulu'ndayım. Geçen yıl seçime girmiştik. O vesileyle kazandık.
Turizm faaliyetlerine devam ediyoruz. Güzel iş. Herkese de tavsiye ederim. Keyifli iş.
Evet, hareketli iş.
Hareketli iş.
Ama biraz önce söylediğiniz çok önemli. Yani Erzincan'da artık yapabileceğim ve gelebileceğim her yere geldim. Ama daha ileri gitmek istiyorum dediniz.
Geldim doyurmuyor da. Aynen doyurmuyordu artık beni.
Evet.
Yani hedeflerim tabii cesaret ve ufkun olur.
Bu da biraz cesaret, biraz nasip.
Düşüneceksin yani ben nereye kadar gidebilirim. Eğer seviyeyi aşağı tutsaydım Erzincan fazla bileydi bana.
Evet, Ergan Dağı'nda önemli yatırımlar var. Biraz önce söylediniz, işte sadece devletin şeyiyle olmuyor, özel sektörün de olması lazım. Bir de bazı yatırımlar yapılırken büyük kayak merkezlerinden örneklemeler olmalı değil mi? Yani burada nasıl olmuş, sistem nasıl oturmuş, kayak malzemesi biraz pahalı bir malzeme, kiralama işi nasıl oluyor, oradaki tesisler nasıl oluyor gibi bunları gidip görüp o şekilde uygulamak gerekmiyor mu?
Evet. Şimdi ben olaya farklı gireyim. Ben şu an deniz turizmi ile ilgili Antalya'dayız. Şu an Antalya'da deniz turizmi yoğun geçiyor. Ama buradaki kazanç oranı kısmen kayağa göre daha düşük. Kayak müşterisi daha karlı ve parası daha çok olan müşteri. Biz buraya milyonlar geliyorsa Erzincan'a milyona gerek yok. Erzincan'a işte 10 bin kişiyi, 20 bin kişiyi biz nasıl getiririz bunu düşünmeliyiz. Bunu yapmak için de özel sektörde yani devletin ciddi oranda destek vermesi lazım. İşte bir Avusturya'daki kayak tesisleri nasıl çalışıyor? Bunu oraya gittikleri zaman işte özel idaredeki müdürleri, amirleri değil de mesela ya da siyasileri değil de bu işi yapabilecek, bu işi işletmecileri götürüp orada şey yapmaları lazım, tanıtım yapmaları lazım.
Evet. İşletmeciler.
Ama işte özel idaredeki diyelim ki birisini götürdü ya da vali yardımcılarından birisi gitti.
Yani devlet memuru zihniyetiyle olmamalı.
Bir şey yaramıyor bunlar. Olmamalı. Yani özel sektör mantığı muhakkak girmeli.
Evet.
Özel sektör mantığı girme sonra gelişemez.
Şimdi sadece kayak olarak düşünmemek lazım. İşte ilk ta Recep Yazıcıoğlu zamanında başlayan bir yamaç paraşütü var.
Evet. Süper.
İşte rafting var.
Yamaç.
Ama baktığımızda Erzincan'da yetişen yamaç paraşütü pilotları gelip işte Muğla'da, Antalya'da bu bölgelerde burada yapıyorlar işlerini.
Evet, aynen. Hep burada, hepsi burada. Hepsini tanıyoruz. Aynen buradalar. Burada para kazanıyorlar. Buradalar.
Evet.
Şimdi orayı şey olarak kullanıyorlar. Geçiş ayağı, işi öğrenme. Yani temeli orada oluşturuyor.
Temel orada oluyor.
Aslında bu da güzel. Değil mi abi?
Evet.
Benim bu da çok hoşuma gidiyor. Biz bunu da kullanabiliriz. Aslında bu yamaç paraşütü ile ilgili Erzincan'da spor okulları kurulup gelsin temel eğitimden orada alsın, sonradan gitsin Muğla'da uçursun.
Tabii.
O da güzel.
Çünkü bir sektör haline geldi artık.
Tabii ki o da güzel. Yani ilk eğitim şeyini orada yaptırabiliriz.
Mesela dünya yamaç paraşütü şampiyonaları hep orada oldu.
Evet.
Kaç sefer oldu? Çok da güzel geçti. Bu tarz şeylerde işte öncülük yapıp gene alabiliriz. Bunların faydası oluyor ama turizm babında çektiğim zaman yani tamamlayıcı sporlar olması lazım. Sadece yamaç paraşütü işte bir yerden gelip adam oraya gelmez yani. Başka bir ülkeden oraya kimse gelmez. Bunun yanında rafting dalının gelişmesi lazım. Bir gün de adamlara rafting yapılsın. Bunun yanında trekkingin gelişmesi lazım. Bir sonraki günde insanlar işte doğa yürüyüşüne falan çıkarsın.
Evet.
Yani bunların hepsinin çeşitli branşlarda yürümesi lazım ki hepsi bütün olursa
Evet. Peki Özkan Bey, iyi ki gelmişim diyor musunuz?
turizm olur. Ya benim içim hep buruk. Onu söyleyeyim. Ama Antalya özeline baktığımda iyi ki gelmişim. Ama kalbim hep Erzincan'da.
Kimler var Cimin'de?
Cimri'de akrabaların hepsi orada.
Akrabalar var mı? Anne baba? Ha, oradalar.
Aha, orada. Ailem burada.
Siz ev çocuklar hep beraber geldiniz.
Ev çocuklar geldik buraya biz.
Alışabildiniz mi?
Ya alışmayacak bir şey yok. Burada daha rahatız. Onunla sıkıntı yok ama ister istemez işte Erzincan özlemi başka bir şey yani o tarif edilmez.
En çok neyi özlüyorsun Özkan Bey?
En çok Ulu Cami'de oturup çay içmeyi.
Evet.
<laughs> Akşamları biz oradaydık. Alparslan'ın çay ocağında patates yemeyi özledik. Biz orada güzeldi. Burada öyle imkanlar yok.
İmkanlar yok.
Yok.
Ama ticaret de burada.
Ticaretin merkezi buraya yani.
Burası.
Yani bir şeyler yapmak istiyorsak burada. Ama şöyle bir şey var. Geçen yıl planladık, yetiştiremedik. Ama bu kışla ilgili bir çalışma yapıp Ergan Dağı için kayak tesislerinde özellikle dışarıdan kış turizmi ile ilgili yani kışın Antalya'ya gelen çok ciddi oranda turist var. Bunların belli bir bölümünü işte ulaşım sorunu, uçak sorunu çözebilirsek buradan sadece kış turizmi ile ilgili bir çalışma yapıyoruz.
Evet. Ama Erzincan'dan direkt işte mesela İzmir'e de yok, Antalya'ya da yok.
Ya o bir problem, o çözülmüyor. Erzurum'dan da yok.
Evet.
Yani o bir uçak sayıları yeterli gelmediği için o çözülmüyor. Ama aynen aktarmalı olacak.
Mecburen aktarma oluyor.
Bunları çözersek en azından 3 günlük bir kayak programları. Mesela ben şeyde duydum, Facebook'ta gördüm de orada bungalov evler falan yapılıyormuş.
Evet, şu anda bitmek üzere.
Evet. Aynen.
Onlar da bittikten tabii otel şeyi sorunu en büyük sorun bir kere dağda.
Otel, aynen otelimiz ya otel şart zaten de otelsiz de çözülebilir şu an ilk etapta geçiş aşamasında yani illa her şeyi otele de bağlamamak lazım.
Tamam, otel olması gerekiyor ama geçiş bungalovlar yerleştirilmiş ya da şehir merkez otellerinden de çözülebilir. Geçiş aşamasında.
Yeter ki o şartlar sağlansın.
Şartlar sağlansın. Tabii ki burada mesela direkt uçak bile koymasalar işte siyasilerle ya da mülki amirlerle görüşüp en azından Antalya bağlantılı Erzincan gidiş dönüş uçak biletlerine biraz daha cazip bir fiyat verir. Ona göre buradan paket programı yapılır, Antalya'daki operatörlere satış yapılabilir.
Evet.
Yani az da olsa, yani haftalık 1000 pax olsa ya da aylık da 1000 olsa bir turist olarak düşündüğünüz zaman güzel bir sayı. Ve Erzincan'da da şöyle bir avantajımız daha oldu. Ahıska Türklerimiz geldi. Şimdi buradan oraya göndereceğimiz turistler de artık yani dil problemi de olmayacak.
Evet. Çünkü orada tabii.
Öyle de bir artıya girdik aslında biz. Buradan gelecek turistin çoğu zaten Rus kökenli. Dolayısıyla oraya geldim, rehber ve dil problemi olacaktı. Şu an
Bunu da Ahıska Türkleriyle çözmüş olacağız.
çözüldü, evet.
Evet. Şey var Özkan Bey, bu cep telefonuna Erzincan Valiliği tarafından oluşturulan bir Rota Erzincan diye bir uygulama var.
Böyle bir avantaj var. Var, bende de var.
İndirdiniz mi?
Evet, indirdim.
Ya şimdi biz de her gittiğimizde anlatıyoruz bu uygulamayı.
Evet.
Erzincan'a dair her şeyi bu Rota Erzincan uygulamasında işte gittiğiniz zaman gezebileceğiniz yerler, restoranlar, oteller, tarihi kültürel alanlar.
Evet. Evet.
Bu Rota Erzincan uygulaması da Erzincan Valisi Sayın Hamza Aydoğdu'nun bir hizmetidir.
Çok güzel bir uygulama.
Gerçekten güzel olmuş.
Evet.
Şimdi ben burada turizmle birlikte bir de kıyafetler falan gördüm. Aynı zamanda turizm amaçlı işte turizme yönelik gelecek olan müşterilere hizmet de veriyorsunuz değil mi?
Evet. Evet. Ya işin aslı giyim benim branşım değil. Alanımız fazla büyük olduğu için orayı da öyle değerlendirdik. Yani işin aslı giyim bizim işimiz değil.
Sizin işiniz turizm.
Bizim işimiz turizm. Ora Sabri Hanım var bizimle beraber çalışan. Sabri Hanım dedi ki bura boş kalıyor dedi. Burayı toplantı salonumuz önceden. Ya dedi burayı giyime döndürelim. Olsun dedim, yapın dedim. Öyle devam ettirdik.
Peki bu sezondan ümitli misiniz?
Bu sezon halen belirsiz. Yani şu an bu sezon bu İsrail olaylarından dolayı halen belirsiz. Çünkü nereden ne gelecek, ne kadar turist gelecek halen bellisi değil. Otel doluluk oranlar %50'lerde. Ama ben iyi geçeceğini düşünüyorum.
İnşallah.
İnşallah yani ben her şeyin daha iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü insanların bir tatil ihtiyacı var. Antalya'da bu şartların hepsini taşıyor. Fiyatlar da iyi.
Evet.
Yani dolacağını düşünüyorum her yerin.
Evet, Erzincan'dan çıkacak olan veya iş kurmak isteyen, işini genişletmek isteyen, kendi sektöründe biraz daha büyümek isteyen, farklı illere gitmek isteyen kişilere ne tür mesajlarınız olur?
Evet.
Valla sonuna kadar Erzincan'da kalmalılar bence. Artık benim gibi yetmezse çıksınlar, yoksa çıkmasınlar.
Evet.
Yani dışarı çıkmak böyle büyük bir çözüm değil ya da kurtarış değil. Her sektör için bu geçerli değil yani. Bazı işler vardır, orada daha iyidir. Biz, gençlerimiz şunu yapsın bence. Bir meslek belirlesinler. Yani kendilerini geliştirecekleri bir alan açsınlar. Bu nedir? İşte atıyorum kuafördür. Kuaförlükte önünü açmak istiyordur.
Evet.
Bu nedir? Bu Erzincan'daki son noktaya kadar getirebilir.
İşte oto tamircisidir, marangozdur, mobilyacıdır.
Oto tamircisi. Aynen. Bunlar zaten başka bir şehre gitmesine gerek yok. Orada işini geliştirdim. Başka şehirden de ondan gelip ürün yaptırır ya da oradan tedariğini sağlayabilir. Ama bazı noktalar var artık da Erzincan yetmiyor. Yani yetmediği noktada dışarıyı düşünmek mantıklı.
Evet.
Dışarı zor. <laughs>
Evet Özkan Bey, teşekkür ediyoruz bu güzel söyleşi için.
Ben teşekkür ediyorum.
Erzincan'a, aileye vermek istediğiniz mesaj varsa onu da alalım. Cimin'e, arkadaşlarınıza
Cimin'i çok özledim. Bu sene gelmeyi düşünüyorum. 5-6 yıl oldu gitmeyeli. Bu sene inşallah oradayım. Herkese selamlar.
inşallah. Peki çok teşekkür ediyoruz bu güzel söyleşi için.
Ben teşekkür ediyorum.
Size sektörünüzde başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
İyi ki bir Erzincanlı olarak gelmişsiniz ve Antalya'da önemli bir konumda bizleri de temsil etmiş oluyorsunuz.
Evet. Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Hayırlı işler. İnşallah işleriniz umduğunuz gibi gider. Bu sezonda güzel geçer.
Allah razı olsun.
Kolaylıklar gelsin. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasınız.
Ajans Erzincan.